Merhabalar. Bu karton piyer olduğundan haberiniz var değil mi bunun? Çünkü bayağı...
Açık verme seyirciye.
Ama üstü açık zaten yani.
Arkadaş, sen ona dokunamıyorsun. O senden 7 metre yukarıda.
Ha ben alkollüyüm o zaman yani. Ben hiç yok. Bak uçak böyle... Ha eyvallah tamam. Hazırım ben.
Çok havalı geldin, sana bırakıyorum 3 dakika, buyurun.
O zaman ben bundan direkt dürümcü yaparım söyleyeyim. Yani üstü de açık.
Arkadaşım, anlat uçağı. Teknik özelliklerinden bahset.
Teknik düştü mü ayvayı yedin. Yani en has anlamda tekniği bu. Bineceksin, açacaksın avucunu diyecek ki Allah'ım Allah rızası için gideceğimiz yere inelim. Tek parça inelim. Bu kadar. Bunun tekniği bu.
Arkadaşım, gene kütüklüğün üstünde. Gel soldan. Nesin sen?
Ruh hastasıyım. Şununla uçacağım. Yani bununla uçan bir adam ne olabilir ki ya?
Arkadaşım, seyirciyi alkana almaya çalışma.
Ya seyircinin kendi isteği. Ben bir şey yapamam ona yani.
Nesin sen?
Kondüktör.
Şapkayı çıkar.
He?
Çıkar şapkayı. Bak bakalım ne şapkası o.
İnsan şapkası nasıl?
İçine bakma, içine bakınca anlayamazsın.
6 yazıyor zaten.
Önünü çevir. Elinle uzağa doğru koy şapkayı. Havada. Evet. Bak ne şapkası?
Böyle varaklı bir şapka bu yani.
Arkadaşım, onun içinde adam olsa ne şapkası olur?
Elbet bir gün yalnız bir yerde kalacağız yani. O zaman kim kimi arkasına alıyor ben seyirci anlamında.
Arkadaşım anlamıyorsun. Ceketi de çıkar.
Oho, bu erotik bir uçuş mu? Nedir yani? Onu çıkar, bunu çıkar.
Ceketi çıkar.
3000 fitte sallanın.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Koyuverdim artık. Nereye gidecekse gitsin. Yoruldum bu işten yani.
O ceketin ve şapkanın bir haysiyeti, bir gururu var. Al eline.
Lan bir haysiyet gurur olmayan benim zaten ya.
Şapkayı uzağa koy havaya, altına ceketi giydir.
Dur, bu mümkün değil. Teknik olarak mümkün değil yani. Durmuyor çünkü.
Duracak. Ya kim olduğunu bileceksin ya da ben sana göstereceğim.
Koy altına ceketi. Evet. Uzaktan ikisine bak. Baktın mı?
Baktım.
İçinde bir adam olsa ne olurdu?
Yazık olurdu çünkü çok saçma yani. Şu formda bir adam sakat demektir yani.
Arkadaşım, kendin kaşınıyorsun.
He.
Ceketin omuzlarını kaldır, şapkayı üstüne koy.
Evet, onu bir...
Evet. İçinde insan olsa ne olurdu?
Yüzbaşı Volkan, ne bileyim ben yani... <clears throat> Bununla bir ilişki kurmam lazım.
Arkadaş, sen bana şaka yapıyorsun. Bu kadar beyinsiz olamazsın. Hiç havaalanına gitmedin mi?
Yok.
Arkadaşım, sen havaalanında doğdun. Seni havaalanı tuvaletinde bir pilot buldu.
O zaman ben bayağı defi hacetim yani.
Hatırla o günleri.
Ne güzel günlerdi ya. Beni kenefte bırakıp gittiler vallahi. Hiç insan geri dönmek istiyor yani. Neyi hatırlayayım, çok iğrenç bir anı yani.
Arkadaşım, onu hatırla demedim.
Neyi?
34 yıldır bu havaalanında yaşıyorsun sen. Pilot seni buldu, karısı kızmasın diye eve de götüremiyor. Havaalanında bakıyor sana. Hatırla o günleri. Gel mikrofon önüne, giy şunları. Demek ki bu ne kostümüymüş?
Demek ki bu kenefte yetişen çocuk kostümü yani. Çünkü bu oraya bağlayabiliyorum.
Arkadaşım, bu ceket sana büyük.
Bana verilen doneden.
Neden?
Çünkü yanlış dikilmiş. Ne yapayım? Ne kadar saçma sorular soruyor be.
Çünkü bu senin babandan kaldı.
Ha babam öldü mü?
Rahmetli oldu. Arkadaşım, hikaye gereği üzülme.
Ha.
Şapkanı düzelt. Seyirci 3, 2, 1 deyince bunun ne olduğunu söyleyin. Ben söylemeyeceğim. 3, 2, 1. Neymişsin?
Pilot.
Adam gibi söyle.
Hocam burada laf size de geldi. Pilotum. Çok da mutluyum. Gurur duyuyorum kendimle.
Evet. Şimdi burada neler yaşadığını anlat seyirciye.
Ya burada neler yaşadım ya. Bayanlar tuvaleti de olduğu için. Ha oraya girmeyeyim mi? Ben direkt...
Arkadaşım,
Ha.
bu bölümde terbiyesizlik sınırlarını aşmadan bir çekim yapıp evimize gideceğiz.
Ya ben hayatın içinde olan bir şeyler anlattığım zaman niçin bu size taşkınlık olarak geliyor, ben onu anlamadım.
Arkadaşım, bayanlar tuvaleti senin hayatının neresinde olabilir?
Sağ tarafında burası erkekler, burası bayanlar işte. Sol taraf erkekler.
Arkadaşım, yaşam alanında mı?
Evet.
Ben hatta orada ölmeyi de istiyorum.
Arkadaşım neden?
Kaplumbağa deden ne bileyim ben ya.
Havaalanı ol, anonsçu ol, anonsu yap.
Hava alanı ol.
Ortam havaalanı olsun, sen anonsçu ol.
Tamam. Uçak olayım size acil inişle yapayım mı?
Arkadaşım terbiyeli ol, finish yapmayayım.
Terbiyeli ol, iniş yapma.
Terbiyeli olmazsan ben finish yaparım.
Bak sizinki ne tarafa denk geliyor bak.
Onu çaldıracağım sana uçakta.
Hadi. Eyvallah.
Hazırlan.
Çok hazırım.
Evet.
Ano.
Replik veriyorum, aynısını yap. Ding dong ding dong. Gülmeyin.
Ağzını burnunu kırarlar söyleyeyim bak. Çok kalabalıklar vallahi kırarlar.
Arkadaşım.
Gıkımı çıkarırsam şerefsizim. Alırım şapkayı koltuğun altına gazlar giderim.
Arkadaşım.
Hazırım ben.
Ding dong ding dong.
Ding dong ding dong.
Düzgün söyle. Ding dong gibi söyle.
Ya yemeğe ne katıyorlar bilmiyorum ama gerçekten katıyor.
Arkadaşım ben repliği veriyorum. Sen malı alıyorsun. Düzgün halini yapıp söylüyorsun. Yoksa ben orada sen burada olurdun.
Deneriz bir gün.
Evet. 3, 2, 1 ver.
Ding dong, ding dong.
Ver anonsu.
İşte size anons.
Sen beceremiyorsun. Seyirci düğmeye basınca ding dong ding dong değil. Ekolu olsun. Bas düğmeye.
Düğme burada, seyirci nereden görecek?
Ben sana bas diyeceğim. 3, 2, 1 bas. Bir tanesine su kaçmış. O söylemesin. Neyse. Arkadaşım. Anonsu veriyorum. Piyanist arkadaşım. Piyanist arkadaşım. Lütfen piyanonun başına.
Ne saçma bir havaalanı burası ya. Uçakları boş ver, önce piyanist gelsin. Ama onları sonra süpürürüz.
Arkadaşım. Yap anonsunu.
Piyanist arkadaşım. Piyanist arkadaşım. Allah tuşuna zeval vermesin. Acilen apronda belir. Ya hazırda bekliyor mu yani? He, oradan nasıl geçeceğim?
Arkadaşım hazır mısın? Şimdi kaptan pilotu sana uçak kullanmayı öğretecek olan ustanı çağıracaksın. Hazır mısın?
Hayır değilim ama Allah ne verdiyse ben devam edeceğim yani.
Ding dang dong'dan sonra anonsa gir, düzgün anons yap.
<clears throat>
Ustaların ustası, hocaların hocası, pilotların pilotu, adını uydur bir hoca çağır. Piyanist arkadaşım buyurun.
Şimdi de kaptan pilotların en pilotu, yok öyle değil ya. Evet, şimdi pilotların en önde gideni, kaptan pilotların piri, huzurlarınızda Hakan.